Dostlarım hepinize merhabalar. Shiba Inu Coin hakkındaki son haberlerle karşınızdayım dostlar. Dostlar, balinaların katkısıyla birlikte Shiba Coin'in yakım oranı %173 yukarı fırladı dostlar. Dostlar, videoya geçmeden önce Yapı Kredi Bankası yeni müşterilerine 300 TL para puan veriyor. Kazanmak isterseniz aşağıya referans kodumu bırakacağım. Referans kodunu girmeyi unutmayın dostlar, yoksa ödülü alamazsınız. Detaylar için aşağı Telegram grup linkini bıraktım dostlar. Oradan iletişime geçebilirsiniz ve hızlıca videoya dönüyorum. Shiba Inu topluluğu hız kesmeden meme coin yakımlarına devam ediyor. Topluluğun ortak çabalarıyla son 24 saat içerisinde iki farklı işlemde ölü cüzdana toplu olarak 31 milyondan fazla SHIB token gönderildi dostlar. Bu da yakım oranının %173 oranında artmasını sağladı. 8.84 milyar SHIB sahibi olan gizemli bir Shiba Inu balinası, SHIB yakımının önemli ölçüde artmasının arkasındaki sebep olarak karşımıza çıkıyor. Etherscan tarafından sağlanan verilere göre bu büyük SHIB sahibi 30 milyondan fazla Shiba'yı tek bir işlemle dolaşımdan kaldırarak yakım etkinliğine katıldı. Bunların yanında Meme Coin projesi son dönemde yakım etkinliğinden ziyade ağ genişlemeleriyle manşette yer alıyor. Meme Coin, Apecoin, Mana gibi büyük projeleri geride bırakarak Certik'in izlenme listesindeki ilk 10 NFT projesinde en üst sıralarda yer aldı. Bu önemli gelişme Shibarium Public Beta yayınlanmasından kısa süre sonra gerçekleşti. Bununla birlikte ekip beta web sitesine nasıl erişileceğine ilişkin temel ayrıntıları içerdiği bildirilen Shibarium belgelerini henüz yayınlamadı. Dostlarım, bu arada Max Global borsasının başlatmış olduğu airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 10 dolar kazanıyorsunuz dostlar. Şu anda piyasada en düşük komisyonu alan borsa dostlar. Yani Binance, Gate.io diğer borsalardan daha az komisyon oluyor. O yüzden bu borsayı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel airdroplar yapıyorlar dostlar. Dostlarım kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.